Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sende noise reduction. Bir gram ayıp değildin onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözüm punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yattık. Bir uçaktık düştük, bir gemiydik battık.
Depresanla yola koyul, var mı çözümü? Sigara değil be moruk, güvenmek öldürür.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğen, sağ ol.
Aldın mı intikamını?
İntikam değil yeğen, İntikam değil. Eski bir arkadaşla dostluğumuz ıraklaşmıştı. Özlemiştik birbirimizi. Hasret hasta etmişti bizi yeğen. Ama sen gene buluşturdun bizi. Yeğen, bazı dostluklar ölümle yeniden başlar. Bazı hasretler ancak ölümle sona erer. Sen yeğen, hasrete son verdin. Yeniden buluşturdun bizi. Sağ ol yeğen.
Güçlüler, kucağıma düştüler. Bilirdim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elimde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altın.